Arkadaşlar merhaba, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Mozaik pasta yaptım. Çayımızın yanına soğuk serin serin bu havalarda çok güzel giden bir pasta ve çok pratik. Yapıp buzluğa atıp bir ay iki ay sonrasında bile misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Buzlukta saklanabilen bir pasta. Şimdi malzemelerine ve nasıl yapıldığına geçeceğim. Evet arkadaşlar, mozaik pasta için malzemelerimiz 3 yemek kaşığı tereyağı veya margarin. Ben margarin kullanacağım. 1 su bardağı süt, 5 yemek kaşığı şeker, 2 pakete yakın petibör bisküvi ve 3 yemek kaşığı kakao kullanacağım. Evet, şimdi ilk aşamamızda margarinimizi eritmek için ocağa alıyoruz. Tereyağımızı erittik arkadaşlar. Evet, şimdi kabımızın içerisine tereyağımızı döküyoruz. 5 yemek kaşığı şekerimizi ekliyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Geniş bir karıştırma kabı tercih ettim rahat olsun diye. 1 su bardağı sütümü de ilave ediyorum. Ve tekrardan çırpıyorum. Evet arkadaşlar, hepsini karıştırdık, hazırladık. Süt, şeker ve erittiğimiz margarinimizi karıştırdık. Homojen sıvı bir kıvam aldı. Şimdi içerisine 3 yemek kaşığı kakaomu ekleyeceğim. 1, 2, 3. Evet. Bunu da topakları gidene kadar karıştıracağız. Mikserle de çırpabiliriz ama çok fazla bir miktar olmadığı için kaşıkla çırpmamız da ideal. Özellikle şimdi yaz aylarında olduğumuz için bu tatlı serin serin çok iyi geliyor. Zamanınız yoksa 2-3 saat buzlukta bekletip servis edebilirsiniz. Zamanınız varsa geceden yapıp buzluğa atıp ertesi gün çıkartıp 1 saat üst bölümde bekletip 1 saat bile üst bölümde bekletmeden de servis edebilirsiniz.
Evet, gördüğünüz üzere kakaomuz da eridi içerisinde. Evet, şimdi bisküvilerimizi kıracağız. 1,5 pakete yakın demiştim. Bisküvilerimi kullanmak için hazırlıyorum. Çok kırmayacağım ki ağzımıza gelsin. Çok fazla ufalamıyorum. Gördüğünüz üzere. Evet, bisküvilerimizin hepsini kırdık. Şimdi arkadaşlar karıştırıyoruz. Çok kırmadım gördüğünüz üzere. Ağzımıza gelsin diye karıştırırken de dikkat ediyorum. Evet, işlemimiz tamamdır. Karıştırdık. Bisküvilerimiz, çikolatalar, kakaolar hepsi birbiriyle karıştı. Dilerseniz fındık, ceviz kırıp ekleyebilirsiniz içerisine ama ben eklemeyeceğim. Sonrasında belki isteğe göre üzerine eklerim ve Hindistan cevizi serperim. Ben şu an bunu sade yapacağım. Şimdi streç film tezgahı hazırlayıp içerisine bunu dökeceğiz arkadaşlar. Streç filmimizi de serdik. Evet, hazırlanan bisküvili karışımımızı streç filmimizin üzerine ilave ediyoruz. Arkadaşlar 2 hafta, 3 hafta, belki de bir ay, yani belki demeyeyim, yani belki dedikten kastım yani bir ay boyunca diyelim misafiriniz gelmedi. Bir ay sonrasına geldi. Hazır bunu buzluğunuzdan çıkarıp dilimleyip servis edebilirsiniz misafirlerinize. Bu açıdan çok iyi, pratik bir mozaik pasta. Lezzeti, görünümü her açıdan harika.
Biraz kaşıkla düzlüyorum. Karışımı bırakıyorum. Şöyle gördüğünüz üzere baton pasta gibi ayarlamaya çalıştım. Tabii asıl baton pasta ayarlama tarzımız. Evet, bu şekilde yuvarlayacağız arkadaşlar. İster baton pasta deyin, ister silindir. Evet. Gördüğünüz üzere gayet düz bir kıvam aldı. İsterseniz açıp tekrar kapama yapabilirsiniz ama gördüğünüz üzere gayet kolay bir şekilde açılıyor. Yani bu donduktan sonra da rahat çıkacak. Bu konuda şüpheniz olmasın. Evet, yanlarımızı da nasıl derler, bayram şekeri gibi <laughs> böyle hafif kıvırıyorum. Evet, son aşamamızda verdik. Uçları hafif kıvırdım. Buraları bu şekilde incelttim. Şimdi bunu bu şekilde buzluğuma atıp ben ertesi güne kadar bekleteceğim. Sonra servis yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi isterseniz 2 saatte beklettikten sonra servis yapabilirsiniz.
İsterseniz biraz daha bir çevirip şeklini inceltip kalınlatabilirsiniz ama yani ben şu şekilde dilimlik olarak kestiğimde ideal bir boy olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden bu kadar bir şekil verip bıraktım. Evet, şimdi mozaik pastamızı buzluğa gönderiyoruz. Arkadaşlar, evet, ben bir gece buzdolabında beklettim. Ve şimdi pastamı dilimledim. Dilimlenen pastam. Bu da porsiyonladıklarım. Bazılarını çok küçük küçük koydum. Böyle lokmalık olarak ağzımıza atalım diye. Soğuk mozaik pastamız servise hazır. Kalanını da tekrardan streç filme sarıp buzluğa atacağım. Bir misafirim geldiğinde anında çıkarıp dilimleyip ikram edeceğim. Afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.